Süreniz doldu.
Önce sana izleteceklerim var. Bak.
Bu ne be? Dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Bekle.
Ne bu? Oyun mu yaptınız?
İki yanlış bir doğru etmez Halit. Sana verdiğimiz sözü tutamadık. Ama aramızdaki çürük elmayı temizledik.
Gördüğün gibi suçlu polis cezasını buldu.
İstediğin bu değil miydi?
Savcılığa sevk edileceksin. Oradan da serbest kalacaksın.
Kan dökülsün istemiyoruz. Biz istediğini yaptık. Sıra sende.
Bak, istersen el sıkışırız, ayrılırız buradan. Yok dersen dışarıda illaki görüşürüz. Yine kimin gücü kime yeterse. Anladın mı?
Geçmiş olsun.
Şükür kavuşturana.
Eyvallah. Haşim nerede?
Mekana gidelim, orada konuşuruz.
Gidelim bakalım.
Tamam, sen yine de dikkat et.
Tamam, ben de paslayacağım sana. Sen merak etme.
Bak dikkat et, bir şey olursa bana... Başkomiser içeride mi?
Bir dümen yapmadılarsa içeride.
Sen bunlara güveniyor musun Halit?
Ben kimseye güvenmiyorum. Siz de dahil kimseye. Rehat'ı vuran polis içeride. Bize yeni plan lazım.
İkisi bir arada. Halit ve Haşim.
Emre'den konum geldi baba.
He.
Halit ve Haşim bir aradalar.
Aynı mahallede.
Evet baba.
Hemen çıkıyoruz o zaman, hadi.
Konum geldi, çıkıyoruz.
İkisi de orada mıymış?
Oradalar. Haşim de Halit de.
Bombalar ne durumda?
İstediğin anda hazır.
Bir süre bekleyeceğiz.
Ezdirmedin kardeşlerini Halit. Helal olsun sana.
Ezdirmeyiz komutan. Artık herkes ayağını denk alacak.
Evi gözetleyenlere ne diyelim?
Geri çekilsinler söyle.
Alo, mekanda mısınız?
Bekliyoruz.
Tamam, ayrılın oradan. Geri çekilin. Halit'in emridir.
Anlaşıldı.
Halit, polisler girdi mahalleye.
Ne?
Ne oluyor?
Sokağa girdiler, geliyorlar.
Hadi gidiyoruz çabuk.
Gidelim.
Molotofları hazırlayın çabuk.
Oraya bakın.
Baba, çevik kuvvet desteği olmadan işimiz zor.
Zor ama imkansız değil. Şunları ikaz et.
Sizi uyarıyorum. Geri çekilmezseniz güç kullanmak zorunda kalacağız. Derhal geri çekilin.
Engin hadi, hadi.
Gidin lan buradan. İstemiyoruz.
Kaldırsanıza lan! Kaldırsanıza!
Gidin lan.
Saldırın! Hadi!
Dağılın! Dağılın hadi!
Lan gelsenize lan! Kaçmayın! Durun! Kaçmayın!
kırk beş kırktan merkeze eylemciler dağıldı.
Baba gittiler, sokakta kimse kalmadı.
Tamam, ortalığı toparlayalım artık, hadi.